Malatya'nın Yazıhan ilçesinde bulunan ve milattan önce 7. yüzyıla dayandığı değerlendirilen Roma ve Hitit döneminden izler taşıyan Buzluk Mahallesi'ndeki mağaralarda depremden sonra büyük kayaların kopması sonucu yol kapanırken, bölgede halen kaya düşmelerinin zaman zaman devam ettiği belirtildi.
Buzluk mağaraları Hitit döneminde bugüne kadar yaşantı olan bir yer. Yakından çekimler yapıldıysa görülür. Hayat oldu, oralarda yaşanıldı. Mezarlık var, pey yerleri var. Mağaraların içinde yaşanılmış yani. Oralar düzenlenmiş, mağara içleri düzenlenmiş. Depremden önce buraya ciddi yatırımlar yapıldı. Buraya turizme kazandırmak için çok uğraştılar. Ancak depremden sonra o kayalar çok yıkıldı. Aşırı dereceden yani yıkıldı. Çevreyi de korkuttu. Biz o deprem olduğu zaman buradaydık yani. Sanki mahşer gibiydi. Biz depremden çok o kayaların sesinden korktuk. Sonrasında yollar kapandı. Taşlar dökülerek yollar kapandı. Bugün bile zaman zaman taşlar geliyor yani. O yüzden eskisi gibi rağbet görmüyor yani. Gelen çok olmuyor. Gelseler bile korkuyorlar, insanlar korkuyor. Yani biz kendimiz hayvan otlatmak için bile gidemiyoruz oraya.